Evet.
Özetle herhalde sonunu da epey bir uzatmış ama Aybüke Hanım'ın öncelikle öğrenmek istediği yeniden yargılamalar konusunda sizin tavrınız, çünkü partinin tavrı ve Engin Alan'ın bu konudaki sözleri ne diyeceksiniz efendim?
Şimdi bir önceki konuya birkaç cümle ilave ederek konuya gireyim. Özel yetkili mahkemeyi kaldırıp ne yapacak? Dosyaları Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderecek. Şimdi Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndereceksiniz de hem Sayın Süheyl Batum'un hem bizlerin ifade etmiş olduğu husus şu. Yani hakimler, savcılar mevcut usul kanunundaki maddelere göre delil topluyorlar, tanık dinliyorlar, efendim işte dokümanlar toplanıyor. Yani bilirkişilik müessesesi var. Bunlar değiştirilmedikten sonra ne değişecek? Yani ne değişecek? İsmi özel yetkili mahkeme olmuş, efendim ismi ağır ceza mahkemesi olmuş. Asıl burada vurgulanması gereken husus şu. Eğer hakikaten adalet dağıtmasını istiyorsak mahkemelerin şu anda bir an önce el atılması gereken çok ciddi sorunları var. Bunları es geçiyor Adalet ve Kalkınma Partisi. Bunları es geçtiği için de özel yetkili mahkemeleri kaldırarak hukuk devletine hizmet ediyorum düşüncesini biz gayri samimi buluyoruz, samimiyetsiz buluyoruz. Eğer samimiysen bu konuda dediğim gibi adalet mekanizmasının çok ciddi sorunları var. Bu sorunları ortadan kaldır. Şimdi Sayın Engin Alan Paşa Balyoz davasından dolayı kesin hüküm giydi. Bakın biraz önce Sayın Batum da söyledi. O Balyoz davası hükmüne esas olan CD'lerin, 5 nolu CD'nin özellikle son gündemde olduğu için söylüyorum, sahte olduğu bizzat devletin kurumu olan TÜBİTAK tarafından ortaya kondu. Yani bir taraftan Başbakanın sırdaşı, Ankara Milletvekili Yalçın Akdoğan danışmanı diyor ki kumpas kuruldu. Bir taraftan efendim bu düşüncesini destekleyen işte CD'lerin sahte olduğu ortaya çıktı. Peki o zaman bu balyoz sanıkları hala niye içeride tutuluyor? Hala ne diye içeride tutuluyor? Burada yapılması gereken, çünkü hükme esas olmuş kardeşim orada delillerin sahte olduğu ortaya çıktı. Sayın hocamın da belirtmiş olduğu gibi zaten bizim sistemimizde yargılamanın iadesi diye bir şey var, bir kurum var. Eğer hükme esasa efendim etki eden, hükme etki eden bir takım delillerin sahte olduğu daha sonradan ortaya çıkarsa ne olur?
Aynen. Aynen. Yeniden yargılama.
Yargılama yenilenir.
Evet.
Yani dolayısıyla içeride bu insanların hala daha tutuluyor olmasını anlamak mümkün değil.
Ama burada, bakın burada işin başından beri Sayın Engin Alan Paşa'yı efendim PKK ve KCK'lılara karşı adeta bir koz unsuru olarak kullanmaya devam ediyor hükümet. Devam ediyor. Şimdi böyle bir durumda bütün ömrünü bu ülkenin savunmasına vermiş, efendim bütün ömrünü terörle mücadeleye adamış bir komutan buna müsaade eder mi? Yani böyle bir pazarlığın konusu olmak ister mi? Nitekim 15-20 gün kadar önceydi Sincan cezaevinde kendisiyle görüşmeye gittiğimde aynen şunu söyledi. Dedi ki Nevzat Bey, benim görüşüm Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşüdür bu konuda. Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşü benim görüşümdür. Dolayısıyla Allah rızası için bakın benim üzerimden bir tane PKK'lının, bir tane KCK'lının tahliye edilebileceği bir af mekanizmasına yahut yargılamanın yeniden yapılması müessesesine lütfen uzak durun. Anlatabildim mi? Yani orada yiğitçe duran bir komutan var. Açıkçası şunu söylüyor. Beni serbest bırakacak diyor. Kapıya dönüp bakmıyorum. Kapıya dönüp bakmıyorum. Bu ülkemin meselesidir. Bu milletimin meselesidir. Bu meseleyi milletim çözecek. Bu meseleyi ülkem, devletim çözecek. Yani buna böyle bakmak lazım. Şimdi Sayın Feyzioğlu'nun gündeme getirmiş olduğu bir kere hem yöntem olarak hem de önermiş olduğu hukukun teknik olarak incelediğimizde teknik olarak bir takım yanlışlıklar içerdiğini söyledik. Sayın Metin Feyzioğlu yani çıktı 17 Aralık'tan hemen sonra, yani bütün herkes hırsızlığı, yolsuzluğu konuşurken herkes hükümetin gerçek yüzünü anlamaya başladığı bir ortamda bir anda Sayın Feyzioğlu adeta bir vahiy gelmiş gibi kendisine bir şey biçti, bir misyon biçti. Ondan sonra Başbakanı, Cumhurbaşkanını falan ziyaret etmeye kalktı. Biz o zaman söyledik. Sayın Feyzioğlu bak tam sırası, niye bu hırsızlık, yolsuzlukları sormuyorsun? Sayın Başbakan'a da şimdi yani yargılamanın yeniden yapılması müessesesini ortaya atıyorsun. Bugüne kadar kardeşim aklın neredeydi senin? Yani senelerdir, senelerdir hukuk katliamı yapılırken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin efendim terörle mücadele eden insanların neredeyse yarısının içeride tutulduğu bir anda senin aklın neredeydi kardeşim? Bakın önermiş olduğu 3 tane şey var. Ben özellikle inceledim. Diyor ki geçici ikinci maddenin kaldırılması. Yani yargılaması devam eden alt derece mahkemelerinde yargılaması devam eden diyor dosyaların işte özel yetkili mahkemelerden alınıp şeye verilmesi. Ağır ceza mahkemelerine verilmesi. Ya usul hukukunda bir değişiklik yok ki. Dediğim gibi ismi özel yetkili olmuş, ismi ağır ceza olmuş. Ne fark edecek? Burada bir esası etkileyen bir öneri değil. Öbürüne bakıyorsun. Diyor ki ilk derece mahkemesi karar vermiş.
Ama temyiz aşamasında olan davalar bozsun, Yargıtay bozsun, tekrar geriye göndersin. Hocam alt derece mahkemesinin biliyorsunuz sadece bir seçeneği yok ki.
Tabii.
Yani ısrar edebilir kararında.
Tabii tabii tabii.
Efendim uygun görebileceği gibi, ona bozmaya uyabileceği gibi, hayır kardeşim ben kararımda ısrar ediyorum diyebilir. Daha sonra zaten bakın dikkatinizi çekiyorum. Usul hukukunda yapılacak değişiklikler geriye yürümez. Yani çıktığı andan itibaren ileri doğru yürür. Dolayısıyla orada da yapılacak bir şey yok. Kesinleşmiş hükümler işte bizim Sayın Engin Alan Paşa, İstanbul Milletvekilimizin ilgilendiren husus, kesinleşmiş hükümlerle ilgili efendim o mahkemeyi yok sayamazsın. Yok sayamazsın. O mahkemenin muhakemesi yapılmamış kabul edemezsin. Fakat niyet farklı. Bakın hükümetin niyeti farklı. Tekrar ediyorum. Kesinleşmiş hüküm konusunda iki milletvekili şu anda sıkıntıda. Bir tanesi Engin Alan Paşa, bir tanesi BDP milletvekili Sebahat Tuncel. Yani onu kabul edersen seni de serbest bırakacağım. Ondan sonra Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru.
Tabii canım.
Olmadı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru.
Tabii tabii.
Bunun ardını aç, arkasını aç. Ne kadar PKK'lı, KCK'lı tahliye şey varsa, içeride adam varsa hepsini serbest bırak. Engin Alan Paşa hayatı pahasına da olsa böyle bir şeyin tarafı olabilir mi? Aleti olabilir mi? Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin o Antalya'dan bize faks çeken kardeşimize söylüyorum.
Aybüke Hanım e-posta gönderen.
Evet. Evet, e-posta gönderen kardeşimize söylüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi bakın asla terörle mücadelede zafiyete uğratabilecek bir hususu hele hele Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üzerinden efendim yapılmasına müsaade etmez. Bunun tarafı olmaz ve Engin Alan Paşa da aynen Milliyetçi Hareket Partisi gibi düşünüyor.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Nevzat Korkmaz. Sayın